Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa bir açılım paylaşacağım. Evet mi, hayır mı şeklinde sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Zamansız bir açılım. Ee, sorularınızı düşünebilirsiniz. Bu sırada videoyu durdurup birinci cevap, ikinci cevap ve üçüncü cevap, birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru şeklinde durdurup sorularınıza odaklanabilirsiniz. Ee, Şimdi isterseniz durdurun çünkü ben başlayacağım. Hazır olduğunuzda devam edersiniz. Birinci sorunun cevabıyla başlıyorum arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzun cevabı. Bu arada ters olarak almıyorum ama anlamını da uyarı olarak söylüyor olacağım. Ee, birinci sorunun cevabı evet ama bunun için bir e, nasıl desem bu durumla ilgili evet olması için bir bedeli var. Bir bedeli derken bu ne olabilir? Bu para olabilir, bu emek olabilir, bu zaman olabilir. Ee, karşılığında yani bir şey olması gerekiyor. Ee, o da işte belki zamanınızdan alacak bir şey. İşte gün ya da nasıl desem dediğim gibi biraz para vermeniz gereken bir durum olabilir. Yani yeni bir kurs, yeni bir şey öğrenmek istiyorsunuz. O zaman kursa gitmek istersiniz. Cevap evet, hani gideceksiniz ama para hani gibi düşünebilirsiniz. Ee, bedel deyince burada hani çok ağır bir şeymiş gibi düşünmeyin lütfen. Ee, burada bir ara, arada kalmak, dengeyi kurmaya çalışmak durumu söz konusu. Ee, bu dengeyi de kurabileceksiniz diye görüyorum. Ama başlarda zorlanabilirsiniz. İkinci sorunun cevabı, ikinci sorunun cevabı hayır ve agresif bir iletişim sebebiyle olabilir veya sonucu olabilir. Ee, üçüncü sorunun cevabı evet ve bu kendiliğinden bu şekilde olacak diyor. Ve hmm, büyük birinin, bir erkeğin etkili olacağı, size bir noktada bu konuyla ilgili destek olacağı veya onun konu olduğu, sizi seven birisi size ya destek olacak ya da sevgisini sunacak diyebilirim. Ve evet, yani birinci soru evet, bir ikinci soru hayır ve üçüncü soru evet olarak geldi arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.